Arkadaşlar bu kavanozlar için dolap yapmıştık. Ondan vazgeçtik. Sebebi de rayların aşağıya ağırlığı taşımamasından kaynaklanıyor. Biz de böyle bir buzdolabı yanına koyabileceğiniz, kiler yanlarına koyabileceğiniz ikili ve tekli olaraktan bir düzenleyici yaptık. Burada mesela iki tane dikdörtgeni, üç tane de kareyi koyabiliyorsunuz. Bu şekilde 6 tane kareyi koyabiliyorsunuz. Burası yaklaşık 13 santim civarında. İnşallah beğenirsiniz. Bu da çiftlisini yaptık. Bu şekilde. Bu da yaklaşık 30 santim civarında, 28 santim civarında. Alttan da tekerlek var arkadaşlar.